Bir insan sana evlenme teklif ettiğinde evet dersin. Hayır dersin. Düşüneyim dersin. Ama ben gidiyorum diyemezsin kardeşim.
Kadere yenildiğim ilk set, gel. Zararda olsam beni pislet. Üçüncü ayı tam aramamanı. Beni dokunmadan hisset, aylar. Geriye döndürürken baş ağrımı, bozuyor bu işin bitiş şekli asabımı. Çekerler azabını, bu dünya adaletsiz iteler hesabını. Ölmek mi bu da, yoksa beni boğmak mı bir yürek suda? Paslı bir merceğin derinlerinde tutar beni. Aşka sevda da dahil, düşmeye korku da, yenmek de dahil, suya hasret bir martı da. Beni düşlerinde karşıla. Gelemiyorsan depremler yolla bana. Bu aşka fayda etmez artçılar. Açık bir intihar. Çabalarım da koskoca bir hiç daha. Yokluğun ayrı güzel. Ölme ama sonbahar değil daha. Seni ağlarken de yazarım. Gülerken hatta susarken de yazarım, çizerim de. Yeter ki gülümse, alıp o portreyi göz altlarıma asarım. Seni saklıyorlar benden ama bilmiyorlar. Kalp daha da canlı bedenden. Bir yakamoz akşamı geleceğim elbet, süzüleceğim yanaklarından ayrılınca bedenden. Gitme, gitme o güne dek, sıkıver gözlerinin vidalarını, ağlama, müsaade etme buna. Daha değil, yağmasın yağmur, yokluğun kafi. Dönmeni beklemek. Sonuçta her adımın bir emek. En zoru bu mu? Mutluyken mutluluklar dilemek. Artık gelmeyeceğine inandım. İnandığına inanmamak zor aşkım. Anlıyorum, yoruldun hayli. Zaten beni de bir hayli zor aştın pe.